Eskiden rahmetli dedem anlatırdı. Buraları bambaşkaymış. Bir yeşil ki bildiğin gibi değil. Çok cömertmişsin. Hayvanlar yemekten çatlarmış. Her taraf ekin, aha bu boy. İyi ama ne oldu da değiştin? Birimiz bir bok yedik ama kim? Ben günahı boynuna babadan şüpheleneyim. Yoksa garazın bana mı? Ne için hiçbir şey eskisi gibi değil? Kurban olduğum ver şu rahmeti. Muhtaç etme beni şıh pezevengine. Ben el mel öpmem. Çok ağrıma gidiyor yahu. Ne olur ver şu yağmuru. Ver, yoksa durum kötüdür. Sidik zoruyla idare ediyorum bilmiş ol.
Erhan işte, burada yatın. Dalga geçenin anasını ağlatırım.
Baş üstüne ağam!
Seni gözüm tutmamıştır kekeç Salman. Ama... Ama neyse. Ha, bir de seni ağanın çizmelerinin başına getirmişim. Ayna gibi olmasa mahvoldun gittin.
Baş üstüne ağam! Sıçmışım çizmene de ağana da sana da kavat.
Ağam, hiç olmazsa burada rahat dur. Gidecek başka yerimiz kalmamıştır.
Kes lan!
Bedirgan ağanın yanında hırsızlık yapmasaydın şimdi yerimizden yurdumuzdan olmazdık.
Bir daha bu lafı duymayak. Yoksa boğazı sıkarım. Tamam mı? Tamam mı lan?
Hazreti Ali çift ağızlı kılıcı Zülfikar'ı ağır ağır çekti. Düldül şaha kalkarken acı acı kişnemeye başladı ve...
Ee, e, diyeceğini okusana lan.
Ve... ve... Mübarek hayvan sanki Hayber Kalesi'ni hemen zapt etmek istiyordu.
Hay be! Ben pehlivan diye, ben kahraman diye Ali'ye derim. Biz kim köpek oluruk yanında. Vay mübarek adam! Oku bakayım. Bence en güzel macerası Hayber Kalesi'dir. Yüz defa oku gene bıkmam. Oku lan!